Hocam hangi hastalığa hangi destek tedavi?
Şimdi öncelikle destek tedaviler hastalığa değil kişiye yapılır. Yani hastalık bazlı bakmıyoruz insanlara, kişi bazlı bakıyoruz. Ama kalıplaşmış bilgiler var. Yine de alalım soruları.
Alerji,
Alerji için beslenme değişikliği.
Migren,
Akupunktur.
Polikistik Over,
Hacamat.
Adet ağrısı,
Adet ağrısı. Hmm. O zaman şöyle, adet ağrısı için hacamat diyelim. Polikistik over için e, bitkisel kür diyelim.
Fibromiyalji,
Ozon tedavisi.
Panik atak,
Akupunktur.
Depresyon,
Ee, o zaman depresyon için akupunktur, panik atak için psikolojik destek yani psikolojik danışmanlık diyelim.
Diyabet,
Diyabet için e, bitkisel kürler, fitoterapi,
uyku şikayetleri.
aromaterapi. Şimdi tabii e, hastalık bazlı, tanı bazlı bunları söyledik. İnsanları hastalık kalıplarına sokmak istemiyoruz. Bununla birlikte klasik bilgilerde de kişi bazlı değerlendirerek ilk aklıma gelen destek tedavileri söylemeye çalıştım. Sağlıklı günler.